Tekno Siri kanalından herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Philips 9'u bir arada seri 5000 tıraş makinesinin kutu açılışını yapacağım. Normalde bilgisayar ürünlerinin kutu açılışını yapıyordum ama bugün buna nasip oldu. Bunun açılışını yapacağız. Ürün 9'u bir arada 1.2 milimlik bir başlığı ile sakal tıraş aparatı var. 3, 7 milim, 9, 12 ve 16 milimlik hem sakal hem de saç tıraşı için aparatları çıkıyor. Onun haricinde cilt temizliği için 0 numara bir aparat ayrıca çıkıyor. Bunun yanı sıra burun içi ve kulak içi temizliği için birer aparat koymuşlar. Bakalım nasıl bir şey. Ürünün fiyatına gelmeden önce ne yazıyor? 0.5 milim ile 16 milim arasında değişen saç uzunluğuna göre, hani saç şeyine göre değişen başlıkları var diyor. Metal, paslanmaz, çelik, iki tane diyor başlık var. Onun haricinde 80 dakika boyunca makine çalışabiliyor diyor. Bunun testini yapacağım. Kutu açılışımızı yapalım. Bakalım ürün nasıl bir şey. Bu konuda Philips'i çok önerdiler mağazadaki çalışanlar. Ürünün normal fiyatı 360 rondu. Bir süredir takip ediyordum ürünü. Almak istiyordum kendime bir tane. Bugün gittiğimizde hafta sonu indirimine denk geldik. Ürünü ben 160 rona aldım. Yarı yarıya bir fiyat indirimi oldu. Hatta daha fazla bir fiyat indirimi oldu diyelim. Kutu açılışımızı yapayım. Şöyle biraz kameramı aşağıya doğru çekeyim. Kutu açılışımızı yapalım. Şimdi ürünü kutudan çıkartalım. Kutuyu bir kenara indirelim. İçerisinden bir kullanma kılavuzu, bir adet çantası çıktı şu şekilde. Şöyle kapanan bir adet bir çanta çıktı. Bunun haricinde tekrar şunlar kullanım kılavuzları. Şu ne? Ekstra garanti süresi için Türkiye'de de geçerliymiş. Ayrıca ne diyor? Bir yıl ekstra garanti ve daha fazlası için hemen TR 90 gün içerisinde üye olun ve ürününüzün kaydını yapın diyor. Ekstra bir yıl garanti veriyor. Şunları açmayacağım. Ürünün burun içi temizlik aparatı şöyle çıktı. Bu bir.
Bunun yanı sıra ürünümüz şöyle çıkan ürünleri kenara indireyim. Ürün bu şekilde. Ürün bu şekilde. Bunun açmak, o hemen çalıştı. Açma kapatma tuşunu alta koymuşlar. Keşke kolay açılıyormuş. Evet. Şurada bir kaymaması için böyle güzel bir zemin, plastik bir zemin yapmışlar. Ürün bu şekilde. Bunu da bir kenara koyalım. Başka ne çıkıyor? Bu şöyle bir küçük bir başlık çıktı. Şöyle göstereyim. Kenara koyacağım çıkardıklarımı. Şöyle bir tane var. Bu kaç numara? 8 milim diyor. Bir tane sanırsam bu ayarlanabilir bir başlık mı? Evet, ayarlanabilir bir başlık. Şöyle göstereyim. Umarım kamera iyi çekiyordur. Şurada bir şey var. Sağa sola çevirdiğinizde numarası değişiyor. Böyle bir aparat çıktı. Onun yanı sıra yine şöyle bir başlığımız daha çıktı. Ama bunu nasıl değiştiriyor? Bunu da ayrıca bir değiştir. Şuraya bir boşluk koymuşlar ama değişmiyor herhalde. Bu da böyle. Bir tane daha var. Bunlar numaraları arkadaşlar. Yani 9 numara, 3 numara, 5 numara. Bu şekilde değişen bir başlıklar var. Bir tane daha çıktı. Şurada kulak ve sakal düzleştirmesi için koydukları ayrı bir başlık. Ürünün temizliği için bir adet fırça ve şarj adaptörü çıktı. Şarj adaptörü de şöyle bu şekilde bir şarj adaptörü çıktı. Ürünü merak ediyorum. Bu başlığı ayarlanabilir mi? Zannımca ayarlanmıyor. Yok, ayarlanmıyor. Şöyle ittiğimiz zaman doğrudan çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan hafif bir güç uyguladığımız zaman doğrudan çıkıyor yerinden, yuvasından. Şöyle bir şekilde. Ürün güzel ama ürün beklediğim gibi değil. Niçin değil? Şu başlığı biraz daha geniş olabilirdi. Yani şu kadar olsaydı bence daha güzeldi. Parasının karşılığını daha çok verirdi. Öyle düşünüyorum. Ama iş görür mü? Görür. Gayet de güzel çalışıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir Yok, güzel alıyor. Bunu bir deneyeceğim. Ayrıca yorumlarımı da ayrıca yaparım. Ürün bu şekilde. Bugünkü videomuz kısa bir kutu açılışı oldu. Ben bunu tekrardan bir inceleyeceğim. Bir izlenimlerimi aktaracağım sizlere arkadaşlar. Nasıl sakal tıraşı, sakallarımı da biraz <laughs> uzattım. Ürünün açılışını yapacağım diye. Sakal tıraşımı da olacağım. Bir bakalım ürün bize neler sunuyor, nasıl bir şey. İzlenimlerimi tekrardan size aktarırım. Başlıkları bir takayım. Biraz sert oturuyor ama güzel. Şöyle. Yok, güzel, dar ama güzel yani, beğendim ürünü. 320 rondan 160 rona aldık. Yani bundan bu ömürlük bence ya. Yani kullanırsın bunu alıp hani eğer evde kullanmak istiyorsan bence güzel. Daha önce bir tane aldım. Yine bir marka, tanınmış bilinmiş bir markanınkini aldım ama çok hızlı çalışıyordu diye ayarlayamıyordum da onu. Ayar şeyi de yoktu. Çok hızlı çalışıyordu diye almıyordu. Onun mutlaka bir ayarı vardır ama makinede ben bulamamıştım onu. O yüzden bu ürünü sipariş verdim. Bakalım bu ürün nasıl, deneyimlerimizi tekrardan aktaracağız. Ürün bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz ayrıca sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere.